Yazıların her bölümü aynı koyulukta ve özdeştir. Bir yazının silinebilmesi silginin kağıt üzerinde oluşturduğu katı basıncı ile doğru orantılıdır. Silme işlemi tamamlandığında 3 yazının da eşit oranda silindiği gözleniyor. Buna göre silgiyi tutan kişinin 1. 2. 3. yöntemlerde uyguladığı F1, F2, F3 kuvvetleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Yüzeylere bakıldığı zaman cisim aynı olduğu için ağırlığı aynıdır. Basıncını hesaplayacak olursak ağırlığı sabit ama yüzey alanı sürekli olarak değişecektir. Yüzey alanı 3S olacak, 2S olacak ve S olacaktır. 3S'de en düşük basınca, S'de ise en yüksek basınca sahip olacaktır. Yani üçüncü yöntemde en yüksek basınca sahip olduğu için uygulanacak kuvvetin de en az olması beklenir. Birinci yöntemde ise uygulanacak kuvvetin en fazla olması beklenir çünkü basıncın en az olacağı ifade etmek gerekir. Dolayısıyla kuvvetleri sıraladığımızda en fazla birinci yöntemdeki cisme kuvvet uygulanmalı. Daha sonrasında ikinci, sonrasında da üçüncü. Yani doğru cevabımız A seçeneğindeki gibidir.